Efendim merhabalar. Bugün de her zaman olduğu gibi sevgili dostum Gökalp İçer'le hem Türkiye gündemini hem dünya gündemini konuşacağız. Doları, euroyu, sterlini, kripto paraları, F O M C'yi hepsini değerlendireceğiz. Hepiniz hoş geldiniz. Gökalp Bey.
Sen de hoş geldin abi, ne haber?
İyi abi. <laughs> Memura, emekliye zam hayırlı uğurlu olsun. Belki bu konuyla ilgili bir iki cümle kurmak istersin.
Evet abi.
Yeni yeni vergilerimiz oldu. Nur topu gibi. Memur maaşı.
K D V'yi yükselttiler değil mi?
Evet.
M T V bir seferliğe mahsus iki kez alınıyor galiba.
Evet. Bir sefer
Öyle de öyle değil mi?
Öyle.
Yanlış söylemiyorum değil mi? Bayağı pasaport, yani değerli evrakta galiba, değerli kağıtın ücretlerinde
beş bin dört yüz kırk dört T L.
çoğunda yüzde ellilik bir zam var.
Evet.
Yurt dışından telefon getiremiyorsun artık.
yirmi bin T L.
yirmi T L olmuş öyle şeyler. Tatsız konuları en sona bırakalım istiyorsan. <laughs> N F P tarım dışı istihdam verisi geldi yayından hemen önce. Onu konuşuyoruz. F O M C'yi biraz konuşalım. Piyasa çünkü yoktuk bir süre.
Olur.
Bir de kripto para tarafında hareketlilik vardı, birkaç tane şey hareket.
Evet, evet.
Onları bir konuşuruz istersen. N F P ile başlayalım. Tarım dışı istihdam. Bu haftanın verisi bir tık önemliydi çünkü F O M C toplantı tutanakları yayınlandı bu hafta. Orada da birkaç vurgu vardı. Bir de piyasa Haziran toplantısının, yani bay geçtikleri, pas geçtikleri toplantının tutanaklarıydı. Hem toplantının kendisinde hem tutanaklarda insanlar şeyi merak ediyorlardı. Fed'in bu pas geçmesinin ne kadar güçlü olduğunu merak ediyorlardı ve alt cümlelerini okumak istiyorlardı. Onu biraz okudular.
Hı hı.
Genel olarak bir resesyon vurgusu devam ediyor. Temmuz'a dair önemli bir sinyal yok. Üyelerin büyük bir kısmının yirmi beş baz puan arttırılmasın, bir kısmının ise arttırılsın dediğini Haziran ayı için görüyoruz. Tarım dışı istihdam verisi geldi işte bugün. Çarşamba günü gene bir veri seti vardı. A D P vardı. O çok güçlü gelmişti.
Hı hı.
I S M'ler güçlü geldi. Satın alma yöneticileri endeksi. İşsizlik maaş başvuruları var. Initial Jobless Claims. Yani ben çalışmıyorum, maaşa başvuruyor adam. İşte bizde de var ya benzeri. Onların dört haftalık ortalamasına bakıyoruz. Orada bir hareket vardı. Sanayi üretim verisi, düzeltiyorum, fabrika siparişleri, dayanıklı mal tüketimi. Yani böyle hani büyüme öncü göstergeleri deniyor bunlara. Onlarda biraz veri trafiği vardı. Genel olarak baktığımızda da Fed'in ve piyasanın büründüğü o ılımlı resesyona doğru giden bir hikaye var. Tarım dışı istihdam niye önemliydi? Tarım dışı istihdam ve işte saatlik kazançlar, A D P, bunlar enflasyonist baskının yaratıldığı en önemli kaleler. Çünkü çalışanın fiyatı artıyor, az işçi var ve çok iş var, iş olanağı var. İş olanağı bir kriter olduğu için de JOLTS gibi bir rakama bakıyoruz. Sıkı istihdam piyasasının nereye doğru evrildiği, bunun da hem maaşlar ve virgül fiyatlar ve virgül enflasyon üstünde bir baskı yaratıp yaratmayacağını okumaya çalışıyor insan. Ez cümle tarım dışı bugün beklentilerin bir tık altında geldi. Yani iki yüz on bin açıklandı, iki yüz otuz bin bekleniyordu. İşte üç nokta altıya düştü işsizlik.
Hı.
Saatlik kazançlar sıfır nokta üç bekleniyordu, sıfır nokta dört açıklandı. Bir tık karışık, görece bir tık kötü de bir veri aslında yani. Karışık ve kötü bir veri.
Tabii.
Önceki iki ayı toplamda yüz on bin kişi aşağı yönlü revize etmişler. Bu pozitif. Genel olarak şöyle bir bakıyorum. Saatlik kazançlar tarafına bakıyorum. Katılım oranlarına bakıyorum. Bu JOLTS verisi gelmişti bu hafta. İşte dört haftalık işsizlik maaş başvurularının ortalamasına bakıyoruz. JOLTS verisi iş olanakları bakıyoruz. Yani daha soğumaya yatkın, soğumaya teşne ama henüz soğumamış bir istihdam piyasası görüyoruz. İnsanlar da genel olarak evet Fed Haziran'da bay geçti, Temmuz'da muhtemelen arttırır gibi bir fiyatlama içerisindeydi. V I R P'a baktım, yani bu faiz olasılıklarına baktım. Daha öncesinde iki bin yirmi üçün içerisinde bir tane de olsa faiz indirimi olur gibi fiyatlıyor. Şu tamamen masadan kalkmış gibi ve hatta dört tane toplantı kaldı. Kalan dört tane toplantıda iki tane faiz arttıracağım ben diyor Fed subliminal olarak. Bunun bir tanesinin de Temmuz'da olmayabileceğini de söylüyor insanlar. Fiyatlama öyle değil yani. Fiyatlama, swap piyasasının fiyatlaması yirmi beş baz puan Temmuz ayında faiz arttıracak diyor. Fed ile piyasa arasındaki o boşluk, gap kapanmaya başladı gibi sanki.
Hmm.
Resesyon beklentileri kısa vadeli faizlerin iki yıllığa kadar yüksek, daha sonra uzun vadeli faizlerin de düşük olduğu bir ters getiri eğrisi denen bir getiri eğrisinin sonrasında insanların böyle beklentiye sahip olduğunu söylüyordu piyasa. Yani işte ters getiri eğrisi var. İnsanlar resesyon bekliyor. Bu yüzden resesyon beklemelerinde sonrasında da bu yıl içerisinde mutlaka bir faiz indirimi gelir. iki bin yirmi dörde dönü ilk çeyreğinde gelir gibi hava vardı. Şimdi bu beklentilerin tümü iki bin yirmi dördün ikinci yarısına, altıncı aydan sonrasına kaymış durumda. Piyasa genel olarak Fed'in söylemlerine yakın hareket ediyor. Tabii hem A D P'nin istihdam istatistikleri bürosunun açıkladığı, yani şeye bağlı, devlete bağlı olan kurumun açıkladığı, A D P'nin açıkladığı var. İki tane var. A D P'nin verisi daha yüksek gelmiş. dört yüz küsür bin geldi. Onun ardından da evet beklentiler aslında Fed'in istediği gibi değil. Demek ki iki tane yirmi beş baz puan yapacaklar gibi.
Hmm.
Velhasıl riskli varlıklar üstünde bir satış baskısı oldu. Tahvil getirileri bir miktar artmıştı hafta içerisinde. Şimdi bugün için hafif hafif rahatladığını görüyorum ama genel olarak da baktığımda bu hafta riskli varlıklarda satışın olduğu bir hafta denebilir yani.
Sen faiz bekliyor musun Temmuz'da?
Karışığım yani, fiyatlama ne diyorsa onu söylemek isterim. Fiyatlama arttırır diyor. Ben yirmi beş gelecek diyor.
yirmi beş gelecek diyor orası.
Haziran'da çok volatildi biliyorsun. Bir gelecek, gelmeyecek, gelecek, gelmeyecek.
Ha.
En son gelmeyecek oldu. Temmuz'da olabilir. Piyasayı bozmaz ama öyle düşünüyorum. Hatta piyasayı bir tık rahatlatabilir. İki tane faiz artacaktı bu adamlar.
Biri oldu en azından der.
Aynen biri oldu yani. İki tane kurşun yiyecektik. Birini yedik, ölmedik. Hala ayaktayız falan. <laughs> Öyle bir şey olabilir. Bu piyasanın bu genel beklentisine aykırı olan bir tek PIMCO var. PIMCO diyor ki bunlar diyor Temmuz'u bay geçerler. Daha ellerinde çünkü faiz arttıracak kadar bir data yok diyor. Ve genel olarak da tarihte biz şunu gördük diyor. Sıkılaşma periyotlarının bu arkadan gelen, gecikmeli gelen, lagli gelen ekonomik etkileri beş altı çeyrek sonra hissedilir diyor. Şimdi iki bin yirmi ikide Mart'ında başladı diyor tightening, sıkılaştırma, faiz artırımı.
Hı.
Biz bunu iki bin yirmi üçün üçüncü çeyreğinde ufak tefek görmeye başladık bu efektleri diyor ve biz Fed kadar ve piyasa kadar da iyimser değiliz diyor. iki bin yirmi dörtte bir resesyon bekliyor bu abiler. Bu kenarda bir kalsın. İki tane globalden bir haber verebilirim. Bir Çin tarafı, orada bir gevşeme ve teşvik söylentileri vardı.
Hı.
Onlar da başbakan da çıkıp dedi ki evet biz istihdam ve ekonomiyi istikrara kavuşturacağız. Riskleri azaltacağız. Bunu da piyasayı da izliyoruz dedi. Yuan'ı orada bir yerde tutmaya çalışıyorlar. Bu küresel ekonomi için önemli çünkü küresel ekonominin en büyük iki tane sürücülerinden bir tanesi Amerika ile birlikte Çin.
Bir bu var. Bir de Avrupa'dan karışık mesajlar geliyor. Orada hem merkez ülkelerle çevre ülkeler, periferi ülkeler arasındaki ekonomik indikatörler arasında fark artmaya başlıyor. Bu tabii A B'nin elini, E C B'nin, Avrupa Merkez Bankası'nın elini zorlaştırmaya başlıyor. Net nette riskli varlıklar için bir tık negatif bir atmosfer olduğunu söylemek çok yanlış olmaz. Flow ne diyor? Akış ne diyor? İnsanlar ne yapıyorlar? Sterlin alıyorlar. İngiltere'de faiz artırımının, enflasyonun devam edeceğini görüyorlar. Bir taraftan bakıyorum oynaklık endeksleri düşüyor. iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğinden itibaren, işte Mart faiz artırımı itibaren düşmeye başlamış ve on ila on dörtler arasında trade ediyor şu an V I X, Volatility Indeksi.
Hı.
Oynaklık endeksi şu demek: S and P'deki opsiyonların üstüne oradaki oynaklık girdilerinden, opsiyonlar için atfedilen oynaklık girdilerinden derive edilen, türetilen bir ürün oynaklık endeksi. Orada yüksek bir oynaklık atfetmiyor anlamlarına geliyor. Ama tarih ve onun zaman serisi incelemeleri hep şey söyler yani oradaki rejimler sert değişebilir. Ve oynaklığın genel olarak artması da aslında piyasada aşağı yönlü bir hareket beklentisine insanları sokar. Bu yüzden oynaklığın çok arttığı dönemlerde de piyasa kötü gidiyordur ve, ta, veya ta, ve tam tersi yani. Piyasa çok kötü gittiğinde oynaklık artar yani.
Hı.
Koca koca adımlarla gider. Bizim kripto camiasının yeni yeni türettiği o F U D dediğimiz veya işte insanların oynaklık endeksine korku endeksi falan dedik demelerinin sebeplerinden biraz da bu. Özetle abi Fed'in sürücülüğünde bir tık riskli varlıklar için negatif ılıman, Çin'i kenarda tuttuğumuz bir risk. Bunu seninle bir önceki yayında da hatta bir önceki yayında da konuşmuştuk.
Aynen, aynen.
Demiştik ki Avrupa tarafında böyle işler var ama Çin'i koyuyoruz kenara. O bir kuyruk riski olarak orada kalsın. Kuyruk riski demek aslında çok büyük, beklenmedik olaylar ifade eder.
Siyah kuğu muydu abi?
Evet evet yani şu, o, o tam öyle tanımlamak istemiyorum çünkü hani okunabilir bir risk o yani bir taraftan.
He. Evet.
Ama çok şu an defterde değil yani. Piyasanın defterinde değil. Onu orada tutmak gerekir diyorduk. Şimdi o işte daha fazla artık masaya getirip izliyoruz. Bir dakika ne oluyor orada falan demeye başladık.
Fed konuşup konuşup yapmayabilir mi abi? Böyle bir ihtimal var mı?
Ee, tüm yılı bay geçer mi diyorsun?
Ha, aynen öyle.
Ee, benim Powell'ın geldiğinden itibaren ki iletişiminden anladığım şey o değil abi, yapar.
Yapar.
Powell evet yapacağız diyorsa yapar.
Yapacağız diyorsa yapar yani.
Onlar sözün eri insan.
<laughs> Delikanlı adam.
Delikanlı adamlar bugüne kadar ne dedilerse yaptılar.
Yap.
Çıkıp yaptıklarımızı yapacaklarımızın teminatı da diyebilir. Yani <laughs> Powell, Powell öyle şeyler Powell öyle şeyler diyebilir.
<laughs> Powell. Powell'dan bahsediyoruz.
Çıraklık dönemimde şimdi ustalık bak şimdi nasıl arttırıyorum diyebilir.
Bitcoin böyle otuz binin üzerine çıktı ve otuz bir otuz ikiyi gördü mü?
Tamam.
otuz iki gördü mü? Yani bir ay içerisindeki süreçten diyorum. Gördü. Oradan bir otuzun üzerinde de direniyor inatla.
Evet.
Ne oluyor abi o tarafta?
Direniyor abi.
<laughs>
Neden direniyor diye sormadım. Ne oluyor? Ne oluyor? Direniyor şu an.
Direniyor abi.
Evet.
Neden direniyor? Peki.
Şu E T F olayı vardı. Geçen hafta konuşabildik mi biz bunu hatırlamıyorum. Çünkü bayram gelince araya ben böyle...
Ben de dağıldım ya.
Benim hafızam çok kısa süreli abi.
<laughs> Kuş gibi.
<laughs> Evet onu...
Benimkisi daha balık odaklı. Seninkinden bir tık daha kısa yani.
ROM muydu bilgisayarda? Orada ROM'da tutuyorum ben onu.
Evet.
RAM, Şeyde kısa süreli hafıza tutuyorum. Şimdi şöyle Bitcoin E T F hikayesi vardı biliyorsun BlackRock'ın.
Hmm.
Bu tarafta aslında birkaç haber var. Başlamışken onu konuşmaya devam edebiliriz. BlackRock'ın E T F haberi vardı. BlackRock çok büyük bir varlık yönetim şirketi dünyada.
En büyüğü o galiba değil mi?
En büyüğü onların.
O alanda.
E, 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 onların birkaç tane şeyi var. Bakıldığı pencere var. Endeks mi tutuyor? PIMCO da çok büyük yani.
Hmm.
Hangisi sabit getirili üründe daha büyük, hangisi hisse senedinde daha büyük bilmiyorum ama BlackRock daha büyük hisse senedinde olması lazım. En büyük varlık yönetim şirketi diye geçiyor. Şimdi bu adamlar çıkıp dediler ki biz E T F başvurusunda bulunacağız. E T F başvurusunda bulunacağız demelerinin anlamı var. Çünkü bunlar bugüne kadar hangi E T F'e başvurmuşlarsa olmuş. İki önceki yayın sağ olsun araştırmadan Berk çıkartmıştı. iki bin yirmi ikiden itibaren bir sürü E T F başvurusu yapıldı S E C'ye. Ve S E C hepsini reddetmişti.
S E C bizim neyimiz abi?
Bizim S P K'mıza benziyor.
S P K'mız. Ha.
Evet, S P K'mıza çok benziyor S E C.
Hı hı.
Securities Exchange Commission. Onların regülatörü. Orada tabii birkaç tane de regülatör. Bir de vadeli tarafa bakan C F T C var. O yüzden bizim S P K'ya benziyor diyorum yani. Bizdeki şey ne denir? Mesela vadeli tarafa da bizim S P K bakıyor. Buradaki işler biraz farklı. Kaldıraçlı işlemlere de S P K bakıyor. Yani tümüne S P K bakıyor yani burada.
Tabii canım, bizde S P K büyük.
Sermaye piyasa. Evet.
<laughs> Big.
Kelime, <laughs> kelimelerini doğru seç abi. Daha regülasyon gelmeden gözünü seveyim başımızı yakma. <laughs> S P K ile gerçi bizim aramız iyiydi. Neyse başvurdu ve bir hype geldi. Evet hani yükseliyor muyuz acaba falan, BlackRock, BlackRock'sa bu, bu işin devamı gelir gibi bir hikayeye büründü piyasa. Ardından da birkaç kişi daha başvurdu. Orada bir tane borsa kuruldu. İşte Citadel'in, işte Charles Schwab'ın falan girdiği bir borsa kuruldu falan. Aa okey tamam, tekrar küresel adaptasyon artıyor gibi bir moda girdi piyasa.
Hmm.
İlk yükselmesinin sebebi bu. Sonra S E C dedi ki hayır yeterli bulmuyorum dedi, başvurunuzu reddetmedi ama. Dolayısıyla bir daha başvurdu bu abiler. İkinci kez başvurdular. Dolayısıyla o hype devam ediyor. İyi haber bu. Pazartesi günü BlackRock'ın Nasdaq kaynaklı bir başvurusu var. Daha sonra Mastercard'ın tekrar bir çoklu token projesi var. Yani adap- küresel adaptasyona dair kripto haberlerini söylüyorum. Bu adam da çıkıp dedi ki Larry Fink, Bitcoin uluslararası bir değer, kripto varlıkların dijital altınıdır. Bu iş gibi şeyler söyledi. Commodity mi bu yoksa bir para mı sorusunun cevabını vermiş değil şu an regülatör. Kripto para ekosistemi ona bir para diyor elbette. Ama onlar para demiyor. Orada öyle bir bulut var. S E C tamamen reddedip de hayır yapamazsınız bu işi demediği için hala o hype orada duruyor. Üstünde bulut olsa da. Trend orada duruyor üstünde bulut olsa da. Kötü haber, Binance'in üzerine çok gidiyorlar ve gitmeye devam ediyorlar. iki bin yirmi üçte sadece bu. Sadece iki bin yirmi üçte Nisan, Mayıs, Haziran C F T C, S E C'nin bu ilk Coinbase'le birlikte bir parçalaması hikayesi var. on üç tane dava konusu var.
Hı hı.
Kanada'dan benzer bir tokat yediler. Fransa'da tekrar bir soruşturma var haklarına ve money laundering ve illegal provision of digital asset services diyor. Yasa dışı işlerle alakalı. Avustralya'da var. Avustralya'da diyor ki yerel türev ürünlerini yanlış etiketledin ve insanlara yanlış tanıttın diyor Avustralya'da.
Hı.
Belçika'da da benzer bir şekilde operasyonlarını durdu. Belçika Haz- Haziran ayında daha yeni. Avustralya'daki insanlar burada Yazılmamış. Mesela Hollanda'da var diye hatırlıyorum ben bunların arasında. Suçlaması önemli. Kara para aklama suçlaması ve yasa dışı operasyonlara aracılık etme suçlaması önemli. Çünkü Amerika'da Coinbase ve Binance'in arasındaki suçlamalar arasındaki fark Binance'in üstündeki buydu. on üç tane yüz küsür sayfalık bir şikayet dilekçesi var haklarında ve okuyan da burada da senle biz onu eleştirmiştik. Şu sonuca varıyor. Abi burada F T X'inkine yakın, o kadar berbat olmayan bir kurumsal yönetim olduğunu söylüyor soruşturma. Zaten vardı bunlar. Bu haber mi? Hayır. Haber olan şey ne? Bu hafta Binance'in sadece Amerika'da altı yüz tane çalışanı varmış. Çok tepeden beş altı tane abi ayrıldı şirketten. Bunlar da bir saniye ne oluyor falan demeye başladılar. Ayrılan mesela bir tanesi Patrick Hillman. Binance'in Chief Strategy Officer'ı. iki bin yirmi bir yılında şirkete katılmış. İyi şartlarda ben şirketten ayrılıyorum. Stephen Christie diye bir adam. Senior Vice President for Compliance. Yani uyum, uyumdaki adam ayrılmış. Yani uyum departmanı teftiş. Yani Hon N G diye bir danışman. Bu ayrılmış. Yine başka bir danışman Eleanor Hughes. Genelde Amerikalılar ayrılanlar şirketten. Bu ayrılmaların ardından da insanlar bir dakika C Z'yi de etiketleyip hadi ya ikinci bir F T X vakası falan diye üstüne gitmeye başlamışlardı. Şimdi bu bilgi böyle biraz doom and gloom, böyle piyasanın üstünde duruyor. Çok büyük bir oradan hikaye ben çıkmasını kişisel olarak beklemiyorum. Ama bu baskı bir stres yaratıyor. Birkaç tane olay patlayabilir. Olay patlamaktan kastım ne? Yasa dışı, Amerika'nın ortaya çıkarttığı gibi. Amerika çünkü ne diyor? Elimde signal yazışmaların var senin diyor. Neler konuştuğunu biliyorum diyor yani. Signal yazı. Bu çok bu arada ilginçtir. WhatsApp demiyor yani. Signal, Telegram demiyor. Bu orada bir haber niteliği olarak kalsın. Bunu seninle çok önce biz konuştuk abi. Aylar önce. Belki bir yıl olmuştur yani konuşalı. Piyasa üzerinde gördüğüm bir kuyruk riski var mı? Var dedim. Amerika eğer Binance üzerine giderse bunu bir risk olarak kenara yazmak lazım demiştim. Şu an bu oluyor.
Tebrik ediyorum seni.
Diğer taraftan Diğer taraftan abi şunu söylemek lazım.
Vallahi bravo.
İyi haber de söyleyeyim bir tane. F T X biliyorsun yaklaşık on bir milyar dolar civarında bir müşteri parasıyla battı. Yeterli likiditeye sahip değilim dedi. S B F yani C E O'su ve kurucusu şirketi paraların bir kısmını çarçur etmiş gerçekten, bir kısmını da sağ solda ufak tefek startuplara yatırmış. Bazı büyük startup, yani girişimler yapmış falan filan. Dolayısıyla oralarda para var aslında. İşte Robinhood bunlardan bir tanesi. Hem oradaki likitlerin, paraların likide dönmesi tekrar, hem hali hazırdaki içerideki likit para. Bunlarla birlikte geçen haftalarda bayramdan önce bir yedi nokta üç milyar dolar biz recover ettik gibi bir şey söylemişlerdi. Yeni C E O'su şirketin. Yani T M S F gibi bir yere gitti iş. Onunla bir yeni birini atadılar. Bu arada inanılmaz müşteri parasını çarçur ediyorlar şu anda avukatlık ücretleriyle. Hatta tüm fonun yüzde üçü falan harcandığı söyleniyor. Yüz milyonlarca dolardan bahsediliyor. Amerika'da zaten böyle gidiyor bu iş. İyi haber şu: kırk bir tane şu anda şirket F T X'i almak üzerine hazırlık içerisinde olduğu söyleniyor.
Gülüyorum. Niye gülüyorum?
Neden?
Bunu da söylemiştin çünkü.
Bunlardan bir tanesi BlackRock, bir diğeri de Nasdaq. BlackRock ve Nasdaq söylenti ama içerisinde yüz küsür milyar, yüz yirmi milyar dolarlık toplam aseti olan şirketler var. Hali hazırda recover edilmiş fonlar, yani yedi küsür yedi nokta üç, yedi nokta beş ne karın ağrısıysa yani likit varlıklar, milyonlarca client müşteri datası, hali hazırda bir işleyen platform ve düzgün bir business modeli Olan bir şirketi satın almak çok yanlış bir iş olmayabilir. BlackRock'ın E T F yapmaya çalıştığı, işte Citadel'in iç, şirk, şey, piyasanın içerisine girdiği, bunlar konuşuluyor. Şimdi çok da yanlış zamanlarda konuşulmuyor. Temmuz ayındayız. Bu işler sanki biraz daha ısınacak gibi hissediyorum ben Eylül-Ekim'e doğru. E, ısınırken şimdi Nisan'da halving gelecek. Abi kaç kere söyledin halving'i? Çok söylüyorum çünkü çok önemli. dokuz yüz otuz tane Bitcoin üretiyorlar ortalamada, averajda günlük şu an bir önceki halving'den bu yana. Yılbaşından yüz altmış bin tane falan üretmişler. E bu yarıya düşecek abi. Yani dört yüz küsür tane, dört yüz elli dört yüz altmış tane Bitcoin üretmeye başlayacaklar. Sonuçta Bitcoin'in kendi matematiği üretiyor, algoritma üretiyor. Onu kokluyorum şu an yıl sonuna doğru. Yönlendirmeyeyim insanları. Orada para da kokluyorum yani biraz.
Abi işi fena bir yere götürür ama bu senin söylediğin.
Şimdi F T X hikayesi önemli. O izle, izlenebilir. Nereye evrileceği.
Binance'in yerini alabilir mi F T X? Böyle bir operasyon olursa.
Abi BlackRock'ın F T X'e satın aldığı senaryo güçlü bir senaryo.
Değil mi?
Bu küresel monopoliyi yıkmak üzerine atılan adımlardan bir tanesi. Hemen yıkmaz ama yıkmak üzerine atılan adımlardan bir tanesi. İş modellerinin eşitleştirilmesine insanları götürebilir. Çünkü bir tanesi kaldıraçlı bir ürün veriyor. Kaldıraçlı ürünün kaldıraçını veriyor. Isolated margin veriyor. Marjinde üç x, beş x, on x diyor. Hayatında hiç kaldıraç nedir bilmeyen insanlar alakasız yani. Örnek veriyorum. Adam gıda sektöründe, tamam mı? Duyuyorum etraftan. Alakasız taksici. Kötülemek istiyorum. Hani bilmiyor. Finans piyasasını bilmiyor.
Bilmiyor.
Şimdi bu adam kaldıraçlı piyasada paralarını hiç ediyorlar yani.
Evet.
Türkiye'de şöyle oluyor bu iş. Bugün siz gidip kaldıraçlı bir piyasada işlem yapmak istiyorsanız böyle kallavi, ben en son bıraktığımda elli beş altmış sayfaydı. Bir sözleşme imzalıyorsunuz. Her sayfasını imzalıyorsunuz ve huzurda imzalıyorlar. Hani kargo geliyor size. Kargo görüyor, evet sen Gökalp'sin. Hadi bakalım sen imza at. Yani sen Ayşe'ye imza attıramıyorsun. Sonra sana diyor ki altı gün boyunca elli tane deneme işlemi yapacaksın diyor. elli tane deneme işleminde sana veriyor böyle sanal bir para. elli bin, yüz bin dolar ne karın ağrısıysa veriyor. Sen o paranın eridiğini görüyorsun. Battıktan sonra hala girmek istiyorsan öyle giriyorsun yani. Sermaye piyasası, yani regülasyon bu yüzden önemli. Adam çünkü senin ne iş yaptığını anladığından emin değil regülatör. Bunu da şu yüzden yapıyor. Bir, halkın parası çarçur olmasın. İki, kamu saçma sapan işlerle uğraşmasın. Çünkü adam gidecek iki gün sonra diyecek ki ben para batırdım. Hadi beni kurtar yani. Servislerin eşitlenmesinin, yakınlaştırılmasının böyle bir karşılığı var. Binance'den çıktık, F T X'e geldik. F T X Amerika'da Binance'in yerini alır mı? E tabi orada komplo teorisi değil bu ama yani ben bir Amerikalı olsam gelip bir Çin'in orada esip gürleyip kavurup bir Amerikan şirketini çok kötü yönetilse de ne olursa olsun çok kötü yönetilse de bir Amerikan şirketini batırmasını gördükten sonra o Amerikan şirketi tekrar recover ediyorlarsa düşünürdüm bunu yani. Bir Amerikan milliyetçisi bir adam olsam, anlatabildim mi? Dolayısıyla oradaki hikaye öyle el değiştiriliyor. Yoksa öyle bir komplo sez okumuyorum orada. Kripto tarafındaki <laughs> birincisi bunu söyleyeceğim. İkincisi orada böyle bir hype var. Downside da söyleyeyim. Kötü tarafını da söyleyeyim. Yani orada bir trend var. İşte BlackRock dedik. Adaptasyon artıyor. Metrikler düzeliyor bu arada. Metrikler şöyle, borsalardan fon çıkıyor. Yani B T C çekiyor insanı. Kripto para çekiyor. Çekiyor demek şu demek. Orada yeteri kadar kripto para yok demek. Bu nasıldı okumak lazım? iki milyon iki yüz elli altı bin tane Bitcoin varmış tüm borsalarda şu an. Tüm exchange'lerde. Bu ve bu E, sayılamayanlar da var bunun aralarında küçüklerle.
Çok düşük değil mi bu?
Düşük, onu söyleyeceğim. Düşük.
Hı.
Bu, bu arada altmış bin hikayesi vardı ya.
Evet.
Ondan itibaren gelen en düşük hali. iki bin on sekiz Haziran seviyeleri. Bu arada yükseldi ve tekrar düştü. Şuna geleceğim. Şimdi dokuz yüz otuz tane üretiliyor demiştim ya. iki milyon tane aslında dönüyor. on dört milyon aslında toplam. on dört nokta dokuz milyon aslında adjusted dediğimiz, yani işte yedi yıl ve daha fazla süre boyunca hareket etmeyenler hariç, kayboldu onlar çünkü. Adam hard diski çöpe attı, tırda unuttu. Sevgilisi yaktı, kızdı ona falan, öyle bir hikaye. Toplam üretilen Bitcoin on dokuz nokta dört milyon. on dört nokta dokuz milyonu, on dokuz nokta dört, on dört nokta dokuz milyonu sirkülasyonda, iki nokta ikisi de borsalarda. Yani iki nokta iki milyonun borsada kalması, çekiliyor olması insanların Bitcoin'i yükselecek ben bunu satmayayım söylemi aslında. Oradan çekilmesi iyi bir şey. Şimdi bunlar yüksek hype arttıran hikayelerdi. Diğer taraftan bakıyorum, biz burada F O M C'yi işte A B, Çin, Min konuşuyoruz. Çünkü sebebi doları konuşuyoruz çünkü. Şimdi dolar faizini anlamaya çalışıyoruz ve küresel para arzını anlamaya çalışıyoruz. Bakıyorum abi, iki bin yirmi ikinin dördüncü çeyreğinden itibaren dolarda çok ilginç hareket, hareketler oldu. Dolar endeksinde çok ilginç hareketler oldu. yüz dört yüz beş seviyesine, yüz otuza çıktı D X Y. yüz dört yüz beş seviyesine geldi ve şimdi tekrar buradan toparlanacak mı düşecek mi hikayesi var ve küresel para arzı, yani M iki denen şey dört buçuk trilyon dolara düşmüş. Doların bu en sonki faiz arttırdık biz, ondan şu an duruyoruz ve faiz indirmeye doğru gideceğiz. Dolar D X Y düşüyor hikayeden hareketle. Bunun bir süre daha küresel likiditenin azalması, faizlerin hala bir miktar daha artma eğiliminde ve orada kalma eğiliminde olması, Bitcoin'in E T F'ler sebebiyle, kendi içerisindeki metrikleri sebebiyle olan hype'ını görece karşısında duran bir rüzgar gibi söylenebilir. Mesela G beş merkez bankaları, bunun içerisinde P B O C, Çin, Fed ve B O J var. Toplam tüm Merkez Bankası bilançolarından dört yüz seksen altı milyar dolar düşmüş. Global M iki de sadece son üç ayda, yani global para arzı bir nokta iki trilyon dolar düşmüş.
Çok kritik bir veri bu.
Evet, yani bu, bu şu demek yani, bu şu demek.
Para azalıyor.
Bol likidite, aset alayım, riskli varlık alayım, az likidite, dolarda kalayım, faizde kalayım. Basitçe e, söylüyorum bunu. Bunlar da negatif tarafı. Downside yani bu işin. Baktığımda da nette ben hala Eylül-Ekim için ve yılın son çeyreği için pozitifim kripto paralar için. iki bin yirmi dört yılında çok iyi geçeceğini düşünüyorum.
Özellikle kriptolar için mi?
Ne demek özellikle kripto için mi? Yani diğer riskli varlıklara, yani endeksmiş.
Yani hisse senetleri, endeks, altın, dolar, kripto paralar falan filan diye baktığında özellikle kripto paralar mı?
Evet, yani kripto paraların daha iyi performans göstereceğini düşünürüm. Altına göre, S and P beş yüze göre, Nasdaq'a göre falan filan.
Burada ben de aynı fikirdeyim. Çok ucuz abi.
Neden düşünürüm? Ya neden düşünürüm? Şu dört bin dolarlarda trade etmiş bir Ethereum'u şu an bin sekiz yüz elli dolarda fiyatlıyoruz. Altın bin dokuz yüz elli dolarlarda hani böyle analiz mi yapılır ya demesinler diye altın üç bin altı yüz dolara git, gitme gibi bir ihtimal yok yani dolar dolar bazında Çarpı iki x yapmasına ihtimali ben vermiyorum yani kimse.
Çok olağanüstü bir durum olur.
Ya diyeceğim şu, o hala outperform etmesini beklerim yani Bitcoin'in ve şeyin, Ethereum'un.
Yıl sonunda nerede görüyorsun Bitcoin'i? Hani <laughs> ya nasıl bir politika ya?
Bulunduğu yerden yukarıda görüyorum. Sağlıklı görüyorum Bitcoin.
Nasıl bir politika bu ya?
Sağlıklı görüyorum Bitcoin'i abi. Evet.
Gelelim vergilere.
Henüz kripto paralarda vergi gibi bir şey yok. Yani öyle bir e, capital gain'den vergi, yani sermaye kazancından bir vergi alması henüz konuşulmuyor.
Hadi.
K D V yüzde yirmiye artırılması bizi de etkiliyor tabii. Yani müşteriyi etkiliyor ama o yaptığı transaction'daki devenin üstündeki tüy yani öyle, öyle denebilir.
Evet.
Diğer taraftaki ötelenen seçim öncesinde verilen vaatler, sonrasında ortaya çıkan bilanço, bilanço dedim onun hesabı yani. Artık o hesabı biri ödeyecek. Hesap geldi, o yemek yendi.
Tabii canım.
Yani e, şimdi o hesabı da hepimiz ödeyeceğiz yani.
Bir buçuk trilyon falan konuşuluyormuş bütçe açığı için abi.
Mahfi Hoca yazmış. Çok da güzel yazmış. mahfi eğilmez nokta com'da onu okuyabilirler.
Hmm.
Ben de oradan yazmış.
Buradan Mahfi Hoca'ya da selamlar.
Çok güzel de yazmış. Orada K K M'nin artık o K K M'deki borcun hazineden Merkez Bankası'na devredileceğini, orada bir bilanço makyajı yapılacağını söylüyor. Vergilere hiç değinmemiş bile çünkü şeyi söylüyor. Ne olduğu çok açık orada. Belki üç beş gün sonra yazar. Bir şey söylemek istemiyorum yani. Çok açık yani orada ne oldu. M T V'yi bir kere almak. Gene bir çok popüler bir avukatın, Gönenç Bey'in ismini de söyleyeyim. Tweetinde şey vardı yani. Bir kez alınan M T V için ya bir kez bir kere de hukuk devleti işletilsin diliyorum gibi bir şey söylemiş yani öyle bir şey, öyle bir şey söylemiş.
Değişiklik olsun. Evet.
Dolayısıyla bunlar keyfi uygulamalar gibi görünüyor ama bir taraftan zorunluluk. Bunun tabii öncesinde, yani seçim öncesinde bunların olacağını okuyorduk az çok. Çünkü bunu biri ödeyecekti yani bu hesabı.
Yine bize çıktı hesap. Ben yemekte yoktum.
Yemedim diyoruz.
<laughs>
Neydi o? Ejder su motisi miydi? Neydi? Ben içmedim diyorsun. İçen ödesin. Değil mi?
Ben yoktum ama niye bana yine patladı onu anlamadım.
Rize, Rize çayı içiyoruz biz de.
<laughs> Rize çayı içiyoruz. Peki. Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Bayramdan sonra acayip keyifli bir program oldu bence.
E, sakin sakin anlattık, değil mi?
Ha, süper. Peki bazı yerlerde yine hafif böyle bir yaramazlık vardı.
Yoktu ya. Çok efendiydik bence bu yayında.
Ha? Efendi miydik?
Çok efendiydik abi yani. <laughs> Yani çünkü şey baksana, trafik cezaları arttı, M T V arttı. Yani efendi olalım bence yani.
Sakinleşelim. Efendi olalım, daha da beterini.
Sakinleşelim bence. Sağdan soldan vergi çıkmasın bize de yani.
Allah beterinden saklasın diyelim. Allah beterinden saklasın. Rabbim beterinden saklasın diyelim. Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim. Hiçbir şey yok abi. Teşekkür ederim. Esen kalın. Sabırlı kalsın herkes.
Sabırlı olun. Hoşça kalın. İyi pazarlar.
İyi pazarlar. Bay bay.